Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu anlatacağım. Bu arada Minecraft da orijinal Minecraft. Önce mesela Google'unuz varsa bu işlemleri Google'la yapın. Mesela şuraya Minecraft APK yazıyoruz önce. Bunu arıyoruz. Burada şu çıkıyor. Minecraft Android Oyun Kulüp. Bu siteye tıklıyorsunuz şuna. Sonra buradan geliyoruz. İsterseniz beta, isterseniz final indirebilirsiniz. Ama ben finali daha çok indirmek istiyorum. Sonra buradan reklam falan çıkıyor. Buradan APK indir diyoruz. Önce buradan reklam çıkıyor. Geri geliyoruz. Sonra yine APK indir diyoruz. Sonra işte burada şey gelecek, ona basacağız. Ama benim Google'da bu olmuyor. O yüzden ben şu Firefox var ya, bu da Google gibi bir şey. Ben o yüzden bundan yapıyorum Google'da olmadığı için. Belki sizin Google'unuzda olabilir ama bende olmuyor. Geliyoruz şuraya Android. Ay Minecraft abi. Android Oyun Kulüp de yazabilirsiniz. Geliyoruz buraya, arama yapılan Minecraft yazıyoruz. Sonra şunu kapatalım. Bakın. Buradan çıkıyor. Sonra oyununa devam diyoruz. Oyuna devam. Final. Sonra bir ne burada bekletiyor. Bu virüs değil bu arada. Virüsler şeye erişim ister. Dosyalara erişim izni ister. Sonra o dosyaların içine virüs koyar. Öyle virüs bulaşır ama yani bu virüs değil. Heh. Oldu. Yok. Heh, bakın. Şu. Bu. Bunun üstüne tıklıyoruz. Ya reklam çıktı. Çıldıracağım.
Buna tıklıyoruz. Sonra şuna tıklıyoruz. Kapat bunu. Tıklıyoruz. Sonra burada dosya indirilsin mi diyor. Şuradan ismine dikkatli bakın. Buradan başka bir şey olmasın. MCP mesela. Final Android Oyun Club APK diyor. İndir diyoruz. Ayrıntılar diyoruz. Sonra bakın. Şu dosyayla şu dosya ile bu dosya ikisi aynı. Ben o yüzden bunu sileceğim. Bunu üstüne tıklıyoruz, bu iniyor zaten. Bakın siz de yükleyeyim, yüklensin mi der. Ama ben de güncelle diyor. Ona basın, siz güncelleyin o yüzden. Mesela mod nasıl kurulur? Geliyoruz buraya. Ay. Şunu yazıyoruz. Ha mesela bakın ben 26.0.23 yazdım. Bakın önce şunu yazın. CurseForge Bedrock yazın. Yani telefondan oynuyorsanız. Sonra bunun ardından sürümünüzü yazın. Benim sürümüm 26.0.23. Arıyoruz. Sonra şu ilk en başta çıkana giriyoruz. Bakın şurada sürüm yazıyor zaten. Burada sürüm yazıyor. Bakın Minecraft Bedrock mod. Bakın burada Java var. Java'ya girmiyoruz. Bedrock moda giriyoruz. Sonra burada bir sürü şey var. Haritalar, modlar, haritalar, doku paketleri, komut dosyaları. Her şey var. Mesela ne indirebilirim? Ne olsun? Korku modu var mı acaba? Bedrock'ta. Anadolu korkusu 9 bulmaca falan diyor ya. Şey yapayım, bir şeye bakacağım. Bu var mı? Bu yok. O zaman silah modu indirek. Gun.
Şunu kapatalım. Bakın burada bir sürü silah modu var. Ben şunu indireceğim. İndirdim daha demin. Tekrar indireceğim ya da indirmesem mi? Şunu indireyim bu sefer. Bunu. İndirmek istediğiniz modun üstüne basıyorsunuz. Sonra bakın burada fotoğrafı falan var. Bakın buradan açıklamayı falan okuyabilirsiniz. İsterseniz şunları indirebilirsiniz. Onlardan birisini, ikisi de tabi aynıysa. Veya göstereceğim mesela, bakın böyle silah falan yapabiliyormuşuz. Silah falan var işte, güzel. Geliyoruz. Şu bakın. Şurada tam şurada indirmek var. İndirmeye basıyoruz. Sonra şu oyunu oynayacağız. Ha bakın bu örs çıktığında indiriliyor. Ayrıntılar diyoruz. Bu insin. Tekrar indir. Ama modları kurmak için de şöyle bir uygulama indirmek gerekiyor. X dosya yöneticisi. Buna güncelleme gelmiş. Hemen güncelleyelim. Bu şey mesela diğer uygulamalarda 2 saat zip yapmakla uğraşacaksın. O hangi uygulamaydı ya? Zarchiver falan işte onlarda zip yapmayla uğraşacaksın. Bunda direkt seni Minecraft'a atıyor. Seçiyorsun, Minecraft'a gir diyorsun. Minecraft gir dediğinde zaten direkt dosya yükleniyor. Geliyorsun buraya. Mesela download diyorsun. Yani indirilenler. Download'a basıyoruz. Buradan siz hangisini indirdiniz? Mesela ben güvenlik kamerası modunu indirdim. Şöyle bir mod indirdim sonra. Ha bakın benim şu silah modu indirmiştim ya. O bu. Şimdi indirdiğim de şu. Bu. Bu ama böyle bir dosya var mı ki? Olmuyor. O zaman ben başka bir mod indireyim.
Google. Daha deminki modu indireyim, bakın bu. Burada şeyler filan yazar, özellikler. Mesela hayatta kalmaya uygun. Hayatta kalmaya uygun, hasar bağışıklığı yok. Yani silahla siz sıktığınızda şey olur. Adam ölür işte. Sonra yakın dövüş mekanikleri var. Teröristler filan var. Kan akıyor. Silah kaplamaları var. Saldırı varmış. Her cihaz için optimize edilmiş. Silahlar için rastgele ortaya çıkabilen nadir animasyonlar var. Şık animasyonlar. İnanılmaz derece eşsiz modeller ve sanat tarzı senkronize bakılıyor. Ya işte 3D damlalar. 3D animasyonlar olması gerekiyordu. Bakın bizim için en önemlisi şu 3D animasyon. O olursa mesela hani silah kullanırken filan şey yapıyorsunuz ya, şey yapıyoruz ya hani. Silahı böyle çekiyoruz filan. Tekrar indir, ayrıntılar. Bu zaten 2 dakikada oluyor. Sonra bunun üstüne tıklıyoruz. X dosya yöneticisi bir defa. Siz her zaman da yapabilirsiniz. Mesela hangisi? Şu. Hemen giriyoruz buna. Tıklıyoruz. Oradan siz Minecraft'ı seçin. Bir defa yapabilirsiniz veya her zaman yapabilirsiniz. Burada içeriye aktarma başlatıldı diyor. Buradan sonra şu ayarlar tuşuna basıyoruz. Şu en alta geliyoruz. Global. Global kaynaklar tıklıyoruz. Tıkladık. Buradan paketlerim diyorsunuz. Sonra sizde tabii etkin olmayacak. Sonra paketlerim diyorsunuz. Önce şu silah modunu, sonra da şu teröristleri aktif ediyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Bakın buraya etkin kısmına geldi. Bura birazcık sürüyor. Heh, bakın. Mesela burada artık Minecraft yazmıyor. Temalar değişti. Ben de daha demin zaten değişikti ben şeyi kurduğum için. Kaynak paketleri. Buradan silah ve teröristleri aktif ediyoruz. Teröristleri aktif etmesek de oluyor. Terörist bir tane işte teröristler falan oluyor onda sadece. Aa, ben hayatta kalma yaptım ama. Neyse işte bir sürü silah var.
Hadi açıl ya. Neyse, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonra görüşürüz.